Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Bugün kuralları uyacağız. Gece gece arkadaşlar. Burada size bir şey söyleyeceğim. Önemli bir şey. Arkadaşlar, Oğuzhan'ın abisine araba çarpmış. Çarpmış bakın. Bak bu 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 Oğuzhan abisi değil mi? Tamam mı? Bu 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 da o bu da bu da Oğuzhan, bu bu, bu da Oğuzhan arkadaşım yani. Bu da annesi, tamam mı? Sonra da bu da araba, tamam mı? Sonra da annesi elini bırakmış, çarpmış. Sonra da ağlayarak annesi yanına gitmiş. Bize kuralları uyurken arkadaşlar bu, bu arada like attınız mı? Bekliyorum. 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 Attınız. Arkadaşlar siz var ya cansınız, can. Siz var ya cansınız, can. Siz var ya cansınız. Dur bak, bak drift'i görün. Ama çarpmazsa oyunda donmazsa. Hızlı bir şekilde kur-, kuralları uymamız gerekiyor. Bak şu araba ç-, ç-, çok güzel ama maalesef kuralları o o o uyuyoruz ya, biz de anlayacağız. Ya abi adamı Oğuzhan abisinin suçu, ben değil. Oha. Nereye geldik lan? Aha! Lan bak burası bizim ta- takip ettiğimiz yer değil mi? Gerçekten orası da. Abi dur. Ya niye dadanıyorsun sürekli be? Evet. Aha. He. Abi donma donma. Niye donuyor ki? Arkadaşlar yorumlara yazın, durun. Bir dakika. Arkadaşlar Oğuzhan abisine geçmiş olsun. Araba çarptığı için. Ya abicim önüne. Önüne bakın. Zaten ben, ben onun sesinden anlarım. Abi önüne, önünüze bakın. Önünüze bakın. Yoksa çarpacağım. Bak sizi.
Oh, araba güzelmiş. Kırmızı ışıktan ge- geçebiliriz arkadaşlar. La. Hadi bakalım. Ana. Ana. Ne haber la? Buradan geç. Oradan geçeyim diyecektim. Lambayı bozdum ya. Ya abicim. Fren yapamıyor muyum ben? Allah Allah Allah.
Abicim yaramazlık yapma, tamam mı?
Hı. Hemen yapalım, gidelim.
Duydun mu beni?
Hı hı.
Sesle tamam mı?
Hı hı.
Sesle tamam mı? Duydun mu? Sesle tamam mı?
Abi. Allah.
Hadi bekleyelim ya, sabahı bekleyelim ya. Duydun mu?
Abi dur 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 dur.
Duydun mu lan? Sabaha bekleyelim diyorum.
Ya hayır. Anam anam kaza olmuş ya. Oğlum bak yanlışlıkla adımı ezeceğim. Dönme.
Arkadaşlar bir tane adam bana şu, şu arabayı arabayı verdi.
I talk about that in my book. About turning your man cave into a B C place. The whole paleo movement, holistic paleo, body and dwelling.
İngilizce hem de İngilizce konuşuyor. Ben İngilizce biliyorum, fazla bilmiyorum.
Take a hit from nature, man. You can eat raw grass or hay like a farm animal, or you can be at the top of the food chain and chase down food yourself as I do.
Valla bana arabayı verdi. Verdikten sonra ben de dedim ki hayır almayacağım dedim. Ama o da bana illa verdi.
Damn right I do. Damn, right? I chase the food down, I catch the damn food, right? I gut the damn food, and I eat the damn food. I'm a human cheetah. I chase you down. You ain't gonna get away from me. You understand, Cheryl? You understand? Right? Right? So, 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 so eating raw not only means chewing on a head of cabbage.
Abi! Oha, arabaya hiçbir şey yok. Lan! Lan! Lan!
Uh, my heart's gonna burst.
Adam ölmüş. Bir şey olmaz. Ama en azından ambulansı çağırabilirim.
And your woman sees you all covered in animal entrails or even swallowing the neighbor's liver, she's gonna think twice about hassling you. Twice!
What is that smell? It's, ugh, it's horrible.
That's my new composting T V, Cheryl. As part of the Doctor Ray D'Angelo Harris fully organic living system, I have turned my old tube T V into a compost bin.
Abi bak, az kalsın sana çarpıyordum.
Why am I gonna watch some old damn football games when I can worms eat my feces from a month ago?
Abi durun bir, ça hiç çarpmak istemiyorum.
Ugh.
The lowest creature in nature becomes your greatest ally in its fight against waste. You got to compost.
Merhaba arkadaşlar, Aras Kuşu'nu izliyorsunuz değil mi?
There be annelids up in
Ben de Aras'ın Sese Gel Çocuk Babasıyım.
compost people. I
Ben
Allah Allah
compost
Sese Gel Çocuk Babası
Allah.
every damn thing I can.
benim.
And my
İşte Aras'ın babası benim.
Hayır. Göstermiyorum.
my flowers
<laughs>
Ayıp olur.
grow from that compost.
Kalem vermişler, gördün mü?
My
Ne var o?
Ha susun, sesiniz
garden is rich.
Emire,
My
çıkıyor.
Aras'a.
garden is rich.
Hmm.
My heart is full.
Yok, Aras'ın adı yok.
Cheryl, you okay?
Geçen sene.
You look hungover. You all right?
I'm just mesmerized by these
Bilmiyorum.
Ya abi.
fish. Why are swimming in a trash
Dalga mı gidiyor?
Ne
can?
Yok.
That's my new koi pond.
Yok. Mouse.
Recycled koi. You can learn a lot about relaxing and spirituality from the Japanese, Cheryl.
Mouse şey oluyor ya.
They are some deep people. Not just getting them grilled shrimp and that rice stirred with the vegetables and stuff, and the guy puts the onions on top of the, and makes the onions into a volcano, doing tricks and stuff with your damn food right in front of you, like a damn food circus.
Allah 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 Allah.
You got to consume the culture, Cheryl. Consume it.
Abicim.
Literally, spiritually, uh, consume the culture, Cheryl.
Bak. Şuraya park ediyorum, tamam mı?
That's what makes us spiritual. By consuming bits of other people's culture and then holding it over the heads of others less spiritual than you. You understand?
I just don't see how watching goldfish in a trash can is spiritual. It's like we're just watching living things, just these creatures swimming around in circles until they die.
Don't you be back talking my koi pond, woman. You got me all twisted up now. My mind is going other places right now.
Ya niye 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 dalıyorsun mouse?
Hold on now. You get me upset now. Now I gotta...
Mm.
Ne haber?
Oh, that's much better. Much better. Who's on the phone?
Line six. I mean, this one is really pissed off, totally yelling.
Uh, Ray, it's rude and disgusting what you say about fat people. I'm a B B L.
Allah Allah, ne oluyor? Abi orada uçmayacaktım. Şuradan dönecektim abi, ne yapıyorsun?
About how we're
Bir de otobüsün şeyini uçtun.
about how they're starving people and we're the problem?
Abi ne yapıyorsun sen?
You called us fatty messes that take up too much room.
Sure, I said that?
Yes, you did. You called for mandatory gastro bans for all large Americans, like anyone who's a little bit bigger than you at all. And you had a mandatory vegan diet.
Our society focuses too much on being skinny. It's a conspiracy by the media. I'm happy with my size. Beauty comes in all shapes and sizes, and I think everybody should be accepted for who they are.
Absolute nonsense!
Böyle gidiyoruz.
Get off my damn show! You screwed the shocker!
Aa, Allah.
One thing I cannot stand is people screaming.
Gidelim. Arkadaşlar gene adam hediye etti bana şu arabayı.
Is a safe, fast
Vallahi yeter. Etmeyin hediye ya. Aa, kendi arabama kendim bakarım. Bir Los Santos'u ne oluyor ya? Yağmur mu başlıyor? Allah! Sürüyoruz inşallah. Karşıma bir tane adam çıkmaz da ben de öyle bir şey çarpmam. Gene prizi bozuk. Hiçbir şey yapmadım. Video çekiyordum. Evet.
Oğlum şimdi ben, ben bu arabayı ya almak istiyorum da. Alayım mı ya? Abi canım, canım almak da istemiyor. Ama alayım ya. Alayım alayım. Bence de alayım. Bence de alayım. Abi. Oh. Şu arabaya bak lan. Ben bu arabayı alayım. En azından bir tane araba çalmış olduk. Lan sus!
You fucking
Allah Allah!
car, you damn moron!
Ya ne yapıyorsun abicim? Oo. Ya hiç farkında değilim, çarpmamadı. Allah! Oy. Allah Allah. Oy, bir tane canım gitti.
Ah, crap, that hurt.
Şuradan bir tane daha da araba çalayım. Çünkü çarpmayı hiç sevmiyorum da o yüzden.
Uh, yeah!
O
Oh, man.
o neydi? Lan dur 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 dur.
Ha, durmuş bir araba yok mu? Acaba neden kapıyı kırıyorum? Aa. Dur lan. Hı, güzelmiş. Tamam artık ç ç challenge yapmayacağım. Challenge yapmayacağım. Allah Allah Allah. Ne oluyor lan? Allah Allah. Allah abi ne oluyor? Çok hızlı Allah lan, çok hızlı.
You're listening to some indie rock served up by me and Steve.
Hayır. Allah Allah.
We're radio sidekicks who actually get along.
Telefon çalıyor.
Been a minute.
Abi çok hızlı. O bir tane bir tane adam karşıma çıksa var ya, ben ben de ben de aynısını yaşayacağım.
This don't make no fucking sense. Y'all having a good morning out there? Smoke one for us. That's dumb luck right there.
Allah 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 Ekber.
Screw it. Hey, you just turned this into a buck.
Ya o ha. Ee, arka